Merhaba arkadaşlar, hepiniz dersimize, videomuza hoş geldiniz. Bu dersimizin konusu DNA virüslerinin genel özellikleri ve bunların istisnaları üzerine olacak. Eski ve yakın tarihlerde çıkmış ve çıkabilecek sınav soruları içermekte. O yüzden burayı can kulağıyla dinliyoruz. Önce çıkmış sınav sorumuzla başlayalım. Hangisi DNA ve RNA ikisini birden içermez? Cevap virüsler şeklinde olacaktır. Tanımımız neydi? Ya DNA ya RNA'dan oluşan genetik materyal, etrafı da üşümesin diyerekten protein yapıda kapsitle çevrili olan aselüler canlı şeklinde ifade ediyoruz. Yani virüsler ya DNA ya RNA içermekte, her ikisini birden içermemekte. Arkadaşlar DNA virüslerinin genel özelliklerini ele alalım. Birinci genel özelliğimiz DNA virüsleri ikozahedral tipte simetriye sahiptirler. İkozahedral demek eşkenar üçgen demektir. İkinci ortak özellikleri ise DNA virüsleri DNA'dan mRNA sentezini sağlayan DNA bağımlı RNA polimeraz enzimine sahip değildirler. Yani bu enzimi konaktan kullanmak durumundadırlar. Peki konakta, örneğin insanda bu enzim nerede var? Yani transkripsiyon mRNA sentezi nerede meydana geliyor? Cevap çekirdekte. İşte bu nedenle DNA virüsleri çekirdekte replike olurlar. Peki hocam gelelim bunların istisnalarına. Üçüncü ortak özelliği de yazalım. Sonra da istisnaları ele alacağım. Üçüncü ortak özellik de DNA çift ipliklidir arkadaşlar. Bir adet pozitif, bir adet negatif iplik olmak üzere çift iplikli yapıya sahiptir. Şimdi tanımlara dönecek olursak haploid aynısından bir tane var, diploid aynısından iki tane var şeklinde ifade edilir. Peki DNA virüsü ya da RNA virüsü fark etmez. Aynısından kaç tane var? Cevap aynısından sadece bir tane var. İşte bu nedenle çift ipliklidir DNA virüsleri. Fakat aynısından bir tane içermesi, yani bir adet pozitif, bir adet negatif iplik içeriyor olması nedeniyle haploid olarak kabul edilirler. Şimdi gelelim istisnalarımıza. İlk istisnamız ikozahedral değil de kompleks simetri tipine sahip olan virüs olacaktır. Kompleks simetriye sahip olan S'lerden yakaladığım POX virüstür. POX kompleks simetriye sahip olan DNA virüsümüzdür. Önceki tarihlerde çıkmış tıpta uzmanlık sınav sorusudur. Aman dikkat. Gelelim ikinci istisnamıza, yakın tarihli çıkmış tıpta uzmanlık sınav sorusudur. Kendisine ait DNA bağımlı RNA polimeraz enzimi olması nedeniyle çekirdekte değil de sitoplazmada replike olan DNA virüsü hangisidir? Cevap yine POX sitoplazmada Replike olan tek DNA virüsüdür. S harfine dikkat hocam. O halde POX sitoplazmada replike olan tek DNA virüsüdür. Neden sitoplazmada replike olmakta? Çünkü kendisine ait DNA bağımlı RNA polimerazı var. Bu nedenle çekirdeğe kadar gitmesine gerek yoktur. Peki DNA virüsleri çift iplikliymiş. Tek parçalı tek DNA virüsü hangisidir? Cevap parvovirüslerdir arkadaşlar. Tek parçalı yani tek iplikli tek DNA virüsü parvovirüslerdir. Yine çıkmış tıpta uzmanlık sınav sorusudur. Bu ailede kimler var? Örnek parvovirüs B19 var. Yakın tarihli tıpta uzmanlık sınav sorusu ve yine yakın tarihli tıpta uzmanlık sınav sorusudur. Aman dikkat, Boca virüslerde parvovirüs ailesi üyesidir. Hadi kısaca özetimizi yapalım ve videomuzu, dersimizi sonlandıralım. Virüsler ya DNA ya RNA, ikisini birden içermiyorlar. Ya DNA ya RNA'dan oluşan genetik materyale sahip olan aselüler canlı grubudur. DNA virüsleri 3 tane ortak özelliği var. İkozahedral simetriye sahip, bunun istisnası kompleks simetriye sahip olan pox virüstür. İkinci ortak özellikleri DNA bağımlı RNA polimeraz enzimleri yok. Bu nedenle bu enzimi konaktan kullanmak durumundalar. Bunun istisnası pox sitoplazmada replike olan tek DNA virüsüdür. Yıldızlarımı attım. Çıkmış sınav sorusudur. DNA virüsleri çift ipliklidirler. Bir adet pozitif, bir adet negatif iplikli genetik materyale sahiptirler. Bunun istisnası parvovirüs, tek parçalı tek DNA virüsüdür. Kim varmış bu ailede? Örnek parvovirüs B19, örnek bokavirüs, parvovirüs ailesi üyesidir. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki dersimizde, videomuzda yeniden görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.